Arkadaşlar bugün sizler birlikte yanımda bu sabah bu şişko örümcekten kaçıyoruz. Nerede örümcek, gel bakalım.
Orada göstereyim. Çok korkuyorum arkadaşlar örümcekten.
Nerede?
Yapışkan yaptık.
Bak göster. Bana göster. Bana bunu. Ay.
Şimdi saklanacağız. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Saklan. Sen gitsene öbür yere. Tamam.
İkimiz alalım gel. Nereye saklanalım? Buraya gel.
İstedim. Sen yalnız dur, ben oraya gidiyorum.
Bye bye. Bugün Busem'den uzağım. Arkadaşlar çok korkuyoruz. Çok korkuyoruz. Gördünüz mü o şapşal örümceği? Hadi ya, altına sıçmış gibiydi. Örümcekten kaçmaca. Bakalım. Örümcek. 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 Ses nefes.
Gel git yanımıza.
Geliyor mu?
Geliyor gel.
Gerçek mi geldi?
Geliyor.
Yürüyor muydu? Nasıl, gerçek mi?
Hadi gel. Şuraya. Şuraya. Alta geç.
Koltuk odasına mı gitti? Annemiz mi korkuyor ondan?
Ben korkuyorum.
Annemizin yanında mı örümcek?
Hayır. Şeyde. Gel. Oraya saklanma. Şu an videomuzu tam şuraya. Arkadaşlar şu an biz.
Korkuyoruz.
Evet anne.
Örümcek hareket ediyordu.
Şu bizi görmüyorsunuz şimdi.
Örümcek burada. Kaçalım mı?
Kaçmayalım. Ya, burada değil ki Hasret.
Korkuyorum.
Korkma, ben buradayım.
Annemizin yanına gidelim mi birazdan?
Arkadaşlar. Ay, arkadaşlar şu an biz
Bir şey şaka öyle de ama yine de. Şaka deme.
arkadaşlar.
Geliyorlar. Geliyor arkanda.
Aa! Kaç! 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 Aa! Git!
Göstermek istemiyoruz. Video çekiyoruz arkadaşlar. Buraya geliyor, burada.
Aa!
Buraya yapıştı geri. Hayır, video çekiyoruz.
Aa! Kaç!
Örümcek korktu. Arkadaşlar.
Gel buraya çıkalım acilen.
Aa, korkuyorum arkadaşlar. Dur.
Arkadaşlar. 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 Gelme be, videomuzu bozma. Hadi gel gösterelim. Kapıyı. Hadi gösterelim mi?
Kork.
Şu an buraya doğru geliyor bak.
Vaa! Arkadaşlar.
Ayağımı ısırdı. <laughs>
Bu sen böyle. Hadi de.
Busem ölüyor mu? Bakalım. Busem. Buraya bak, görünüyor mu? Busem. Görünüyor mu? Bak. Görünüyor değil mi? Busem. Şu an ona bir ilaç almam lazım. İlaç.
Ay, uyandım.
Örümcek ellerin. Ne?
Kaçıyorum.
Ne? Şimdi ben öyleyim, tamam. Sen de. Arkadaşlar burada çok korkunç örümcek var. Değil mi? 24 saat ay. Bana doğru yapma.
Bu şaka da has arkadaş.
Hayır şaka değil, değil mi?
Şaka.
Evet şakaydı. Ay şaka değil ki.
Gerçek arkadaşlar ama şaka da.
Şaka değil, yalan söyledik ama bu yalan değil. Gerçek.
Ya Hasret.
Gerçek değil mi?
Şaka yaptık.
Yo gerçek. Bay bay.